Malatyalı gurbetçi ailenin on dört yaşındaki kızları Ece Sarıgül Almanya'da saldırıya uğradı ve hayatını kaybetti. Tüm Almanya'da infial yaratan olay Malatya'da da yankı buldu.
Dün sabah saatlerinde okula giderken yanındaki kız arkadaşıyla birlikte bıçaklı saldırıya uğrayan Malatya Kürecik Ortaköylü Nuray ve Mesut Sarıgül'ün on dört yaşındaki Ece Sarıgül adındaki genç kızları, yabancı sığınmacı olduğu bildirilen yirmi yedi yaşındaki Eritre kökenlinin bıçaklı saldırısı sonucu hayatını kaybetti.
Schwer verletzt haben, dass eine vierzehnjährige starb. Die beiden Opfer waren am Montag in ein Krankenhaus gekommen, wie die Polizei mitteilte. Dort
Ece Sarıgül'ün yanında bulunan on üç yaşındaki Alman Nerea adındaki öğrenciyi de ağır yaralayan saldırgan yakalandı. Akçadağ Kürecikli Ece'nin cenazesi Almanya'nın Ulm kentinde bulunan cemevinde törenle anıldı. Alman medyası da olaya geniş yer ayırdı.
So schwer verletzt haben, dass eine vierzehnjährige starb. Die beiden Opfer waren am Montag in ein Krankenhaus gekommen, wie die Polizei mitteilte. Dort erlag die Schülerin ihren Verletzungen. Das zweite Mädchen, dreizehn Jahre alt, galt weiter als schwer verletzt. Den mutmaßlichen Täter sowie zwei weitere Männer nahmen die Beamten fest. Der Beschuss